Herkese selam, ben Şule. Bugün birlikte enfes bir profiterol yapacağız. Tüm püf noktalarını vereceğim. Evinde profiterol yapamayan kalmayacak. Hazırsanız tarife geçelim. Tencereyi ocağıma alıyorum ve bir bardak su ekliyorum. Üzerine de yüz yirmi beş gram margarin ya da isteğe göre tereyağı ekliyorum. Ve bunun altını açıyorum tenceremin. Kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra üzerine bir su bardağı un ekliyorum ve güzelce bu hamuru pişirmeye başlıyorum. Bu yaptığımız hamurun adı pataşu. Ee, ekler yapmak için de aynı bu tarifi kullanabilirsiniz. Aynı hamurdan yapılıyorlar. Şimdi güzelce bu hamuru pişireceğim. Ne zamana kadar pişireceğim? Evde güzel bir ekmek kokusu çıkana kadar yaklaşık beş altı dakika boyunca bu hamuru güzelce kavuracağım. Un kokusunun gitmesini sağlayacağım. Zaten göreceksiniz, e, hemen toparlanıyor hamur. Çok zor bir hamur değil. Sadece biraz beş altı dakika boyunca kavurmak gerek. Bilek gücü istiyor birazcık. Hamuru kavurduktan sonra altını kapatıyorum ve biraz soğumasını beklemem gerekiyor yumurtalarını kırmadan önce. Yaklaşık bir yarım saat bekliyorum ben ki yumurtalarım pişmeden hamuruma ekleyebileyim. Yarım saat kadar soğuduktan sonra yumurtalarımı eklemeye başlıyorum. Toplamda üç yumurta kıracağım ama bu yumurtaları teker teker kırmam önemli. Bu önemli bir püf nokta. Ee, bir tanesini kırıyorum, çırpıyorum. Diğerini öyle geçiriyorum. Hamurumu tamamen yedirdikten sonra diğer yumurtaya geçiyorum. Ee, bu önemli bir püf nokta. Dediğim gibi kırıyorum, çırpıyorum, kırıyorum, çırpıyorum, kırıyorum, çırpıyorum. Bu şekilde hamurumu yapıyorum. Sonra da spatula yardımıyla hamuru bu şekilde toparlıyorum. Olması gerektiği kıvam budur. Sonra da sıkma poşetimin içine dolduruyorum hamurumu. Uç kesimini bu şekilde kesiyorum ve sıkmaya başlıyorum.
Sıkarken dikkat etmem gereken en önemli husus, e, tek seferde, e, sıkıyorum ve çekiyorum. Yani şu şekilde yapmıyorum. Kıvıra kıvıra sıkmıyorum. Tek seferde hiç kaldırmadan sıkıyorum, çekiyorum. Sıkıyorum, çekiyorum. Şekillerinin bozuk olmasını aldırmayın. Onu düzelteceğiz sonra. Şimdi bunu, e, aralıklarla kabaracağını da hesaba katarak, boşluklar bırakarak tüm hamuru yağlı kağıdın üzerine sıkıyorum. Yaklaşık bu hamurdan benim sıktığım ölçüyle, e, otuz sekiz kırk tane çıkıyor. üç aşağı beş yukarı sizinki de öyle çıkar. Ha, daha lokmalık yapayım derseniz, e, daha çok da çıkarabilirsiniz ama, e, orijinal boyut budur. Hatta belki biraz daha büyük bile olabilir orijinal boyut. Ama buna yakın yani. yüz seksen derecede yarım saat boyunca pişiyor hamur. E, kapattıktan sonra asla fırının kapağını açmıyorum ve, e, yarım saatin sonunda da fırını kapatıyorum. Hamurlar içeride kalıyor. Bir saat boyunca yaklaşık fırında tuttum. Hemen çıkarmıyorum ki sönmesin. Bu da önemli bir püf nokta. Fırını kapattıktan sonra fırının içinde soğumasını bekliyoruz hamurların. Ee, boyutu da bu şekilde oldu. Güzelce kabardılar. Şimdi iç dolgusunu yapmaya başlayacağım. Bunun için de üç kaşık unu tencereye koyuyorum. Üzerine yarım su bardağı şeker ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sonra da üzerine iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Ve bir yumurta kırıyorum. Artık altını açıp ç-, pişirmeye başlıyorum. Kıvam muhallebi kıvamına gelene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başladığında da üzerine bir paket şekerli vanilin ekleyip altını kapatıyorum. İç dolgumuz hazır. Gelelim çikolata sosuna. İçine, tenceremin içine dört su bardağı sütü ekliyorum.
Ve altını yakıyorum. Yan tarafta da hemen bir kabın içinde yarım su bardağı unu ekliyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Ve onun da üzerine çeyrek su bardağı kakao ekliyorum. Bu üç tane toz malzemeyi birbirine karıştırıyorum güzelce. Ve sütüm kaynamaya yaklaştığında bu toz karışımı bir yandan çırparak sütün içine ekliyorum. Güzelce çırparak pişiriyorum. Zaten süt kaynama noktasına yakın olduğu için hemen kıvam alıyor ve, e, neredeyse hazır oluyor. Üzerine de iki yüz gram bitter çikolata ekliyorum. İsterseniz kuvertür çikolata da ekleyebilirsiniz. İsterseniz benim gibi damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, doğrusu kuvertür çikolata eklemektir tabii ki. Çikolatayı da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Çikolatam homojen bir şekilde sosun içine dağılıyor. Parlak bir renk aldığında zaten doğru sonuca ulaşmışız demektir. Şimdi gelelim servis aşamasına. Tüm bu yaptığımız üç ürünü birleştireceğiz. Benim böyle bir aparatım var. Krem şanti sıkmak için, e, kullanılıyor normalde. Ama ben bunu dolgu yapmak için kullanıyorum. Dolgu harcımızı bunun içine dolduruyorum. Sonra da tek tek hamurların içine sıkıyorum. Bu harçla dolduruyorum hamurları. Elinizde böyle bir aparat yoksa keserek de koyabilirsiniz. Görüntü açısından böylesi daha şık durduğu için ben bu şekilde yapıyorum. Dolgu da kolay oluyor. Üzerine çikolata sosu da ekleyince profiterolümüz hazır. Herkese afiyet olsun. Yapacak olan herkesin şimdiden ellerine sağlık. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.